Coğrafi keşifler de kısaca şu arkadaşlar. Büyük ticaret yollarının hemen hemen hepsinin Osmanlı'nın eline geçmesi üzerine Avrupalılar özellikle Hindistan'a falan gitmek için değişik ticari yollar arıyorlar. Yeni yeni ticaret yolları aramaya başlıyorlar. İşte biz buna ne diyoruz? Coğrafi keşifler. Şimdi ayrıntıya geçebiliriz. Osmanlı Devleti'nin zamanla İpek ve baharat yollarının denetimini ele geçirmesi, Akdeniz'de her geçen gün hakimiyetini geliştirmesi Avrupalıları yeni ticaret yolları aramaya sevk etti. Özellikle İspanyol ve Portekiz kralları bu keşif yapacaklara ne yaptı? Destek verdi. Avrupa'nın kaderini değiştirecek coğrafi keşifler böylece başlamış oldu. Peki coğrafi keşiflerin sebeplerine bakalım. Bundan çok güzel bir klasik sınav sorusu olabilir. Şimdi coğrafi keşiflerin gelişmesinin birinci nedeni pusulanın geliştirilmesi ve sağlam gemilerin yapılması. Pusula biliniyordu. Yalnız daha sağlam yapıldı. Daha net sonuçlar verdi. Ayrıca uzak yerlere gidebilmek için sağlam gemiler yapıldı. Yani okyanusa uygun. Coğrafya bilgisinin artması ve cesur denizcilerin yetişmesi, Avrupalıların doğunun zenginliğine ulaşmak istemeleri, Hristiyanlığı Avrupa dışında yayma düşüncesi, İpek ve baharat yolları gibi önemli ticaret yollarının Türklerin denetimine geçmesi Avrupalıların Çin'e ve Hindistan'a giden başka yollar bulmasını sağladı arkadaşlar. Böylece coğrafi keşifler başlamış oldu. Peki coğrafi keşiflerle ne oldu arkadaşlar? Önemli coğrafi keşiflere bakalım. Birincisi arkadaşlar Avrupalılar Ümit Burnu'nu buldular 1486'da. Daha sonra Kristof Kolomb ne yapıyor? Hindistan'a bulmak için yola çıkıyor ama ne yapıyor? Amerika kıtasını buluyor. Yalnız Amerika kıtasını bulduğunun farkında değil. Onun yerine daha sonra kim buluyor burayı? Amerigo Vespucci. Yalnız Amerika'ya ilk ayak basan kim? Kolomb. Vasco da Gama'nın seyahati var arkadaşlar. Vasco da Gama da ne yapıyor? Ümit Burnu'ndan geçip Hindistan'a gidiyor. Bakın Hindistan'a alternatif bir yol bulunuyor. Magellan ne yapıyor arkadaşlar? Dünyayı dolaşıyor. Dünyanın yuvarlak olduğu anlaşılıyor. İşte bunlar o dönemde yapılan önemli keşifler. Bartolomeu Dias Ümit Burnu'nu buluyor. Bunu unutmayalım. Kolomb ilk defa Amerika'ya gidiyor. Vasco da Gama Hindistan'a gidiyor. Ümit Burnu'nu geçerek farklı bir yoldan. Amerigo Vespucci ne yapıyor? Amerika'ya gidiyor ve buranın ayrı bir yeni bir kıta olduğunu keşfediyor. Magellan da dünyayı dolaşıyor arkadaşlar. Buranın ayrıntısını anlatmıştım. Şimdi coğrafi keşiflerin sonuçlarına bakalım. Amerika, Avustralya ve Afrika'nın bilinmeyen bölgeleri keşfedildi. Yani yeni yeni kıtalar, yeni yeni bölgeler bulundu. İkincisi, keşfedilen bölgelerde İspanyollar ve Portekizliler koloniler kurdular ve sömürgeciliğe başladılar. Bu bölgedeki insanları köle ticaretinde kullandılar. Ticaret yollarının güzergahı değişti. Akdeniz limanları önemini kaybetti. Atlas Okyanusu kıyısındaki limanlar önem kazandı.
Avrupa'ya bol miktarda altın ve gümüş getirildi. Böylece Avrupa ekonomisi güçlendi. Ticaretle uğraşan burjuva sınıfı zenginleşti arkadaşlar. Coğrafi keşiflerle yeni yeni bitkiler, sebzeler ve meyve türleri keşfedildi. Tütün, pamuk, patates, domates, kakao gibi. Hristiyanlık keşfedilen bölgelerde yayılma imkanı buldu. Dünyanın yuvarlak olduğu anlaşıldı. Bu da Katolik Kilisesi'nin bir takım öğretilerini derinden sarstı. Bu durum kilise ve din adamlarına olan güveni ne yaptı arkadaşlar? Sarstı. Peki coğrafi keşiflerin Osmanlı etkileri nedir? Tabii ki Osmanlı etkileri olumsuz olacak. Coğrafi keşifler sonucunda ticaret yollarının yön değiştirmesi Osmanlı ülkesinden geçen İpek ve baharat yolunun önemini azalttı. Atlas Okyanusu'ndaki limanlar önem kazanırken Akdeniz limanları önem kaybetti. Bu Akdeniz'e de biz hakim olduğumuza göre ne oldu? Bizim ticaretimize büyük bir balta vurulmuş oldu. Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirleri azalmaya, dolayısıyla da ekonomisi gerilemeye başladı. İpek yolu üzerindeki Türk hanlıkları ekonomik yönden zayıfladılar ve zamanla Rusya'nın denetimine girdiler. Keşfedilen bölgelerden Avrupa'ya taşınan değerli madenlerin Osmanlı ülkesine de girmesiyle Osmanlı para birimi olan akçenin değeri düştü, enflasyon yaşanmaya başladı. Yani Osmanlı'yı her açıdan kötü etkilemiştir.